İmam Gazali İhya'da diyor ki Allah'ın yarattığı bütün dertlerin, bütün sıkıntıların devası vardır. Küfrün bile devası vardır. Küfrün devası imandır. Bir adam bir gün önce kafirken bir Müslümanla tanışır. Müslüman ona birkaç söz söyler, ihlası sebebiyle tesirlidir. Kafir bu sözleri duyar, iman eder. Bak küfrün devasını buldum. İman etti. Küfür, geçmişteki 50 yıllık küfür hayatı bitti, sıfırlandı. Küfrün bile devası var. Münafıklık, o Müslümanların en korktuğu şey. Münafıklığın bile devası vardır. Münafıklığın devası ihlastır, samimiyettir. Bir adam kendisinde münafıklık halleri ortada görüyorsa, işaretler görüyorsa omurgası yok. Hangi meclise gidiyorsa onlar gibi davranmaya çalışıyor. Onların gönlünü almaya çalışıyor. Onlara olur diyor. Evet ya senin dediğin gibi. Halbuki konuşulan kişi hakkında bir dakika önce düşmanca konuşuyordu. Ama o kişiler o konuşulan kişi hakkında güzel konuştuğu için hemen onların dümenine girdi. Münafıklık yaptı. Nifak ehli. Münafıklık. Allah'ın en sevmediği adamlar. Münafıklığın devası var. Devası ihlas, samimiyet. Allah için yapmak. İşi Allah için yaptın mı? Şu insan mı beni beğenecek? Bu insan benim hakkımda ne der? Acaba şunu kırar mıyım demez. İşi Allah için yaptın mı? Kırmamayı düşündüğün tek zat Allah olur. Her şeyin devası var ama ahmaklığın devası yok. Gazali devam ediyor. Diyor ki eşeği gördünüz mü? Eşeğin önünden kaçın. Çünkü sesi en kuvvetli olan eşektir. Isırır. Katır gördünüz mü? Katırın arkasında durmayın. Kaçın. Tepeler. Katır arkasında bir şey gördü mü? Tekmeleri kaldırır. Ahmak gördünüz mü? Her tarafından kaçın. Önü, arkası, sağa solu 360 derece çapraz. Ahmak gördün mü? Kaç. Sakın yakınında durma. Çünkü ahmağa bela gökten bir şimşek gibi indiğinde yanında kim varsa onu da götürür. İsa Aleyhisselam'ı kaçarken gördüler. Dediler ki Allah'ın peygamberi nereye gidiyorsun? Kaçıyorum diyor. Bu felaketi ben hiçbir şey yapamam diyor. Kaçıyorum. Ya sen bir dua ile körleri iyileştiren, kamburları düzelten bir adamsın. Tek dua ile. Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir. Ölüyü diriltiyorsun tek bir dua ile. Sen nasıl kaçarsın? Diyor ki ahmaktan kaçıyorum. Ben de İsmi Azam duası var ama ahmağa o bile tesir etmez. Ahmak yeryüzündeki en tehlikeli adamdır.